Arkadaşlar merhaba, CBS uzmanlığı eğitim serisine hoş geldiniz. Arkadaşlar Drive linkine bu e-kitabı koydum, CBS uzmanlığı ile ilgili. Üye olursanız, eğer katıl üyesi olursanız YouTube'dan bu Drive e-kitabı indirebilirsiniz. Bunu devamlı güncelleyeceğim. Sizin önerileriniz olursa eğer onları da eklemeyi düşünüyorum parça parça. Bu eğitim serisi arkadaşlar ilk videosu ücretsiz olacak, kanalda olacak. Diğer videolar için de CBS uzmanı katıl üyesi olursanız her hafta bir video koymayı düşünüyorum. Burada e-kitapta arkadaşlar temel bilgiler var. İşte CBS'deki mesela veri türleri, raster veri, vektör veri tarzında temel veriler, bilgiler var. Bunun dışında da gelişmiş daha detaylı bilgiler de var. Alıp incelersiniz. Önerileriniz olursa da değişiklik yaparız. Buradan arkadaşlar ArcMap'ı açtığımızda New dediğimizde yeni dosya, Open dediğimizde de önceden çalıştığımız dosyayı açarız. Save dediğimiz şey verilerinizi kaydetmeye yarar. Save as dediğimiz herhangi bir başka bir klasörü, başka bir dosyayı kaydetmeye yarar. Copy olarak da buradan arkadaşlar sürümünü değiştirirsiniz. Eğer karşı göndereceğiniz kişide eski bir sürümü varsa attığınız dosya açılmayabilir. Burada mesela normal yükleyelim. Ama eğer öyle bir durum olsaydı 10.8 mesela bu 10.3, 10.4, 10.9 işte neyse onların birini seçebilirdiniz. Sonrasında Save As'le değiştirebilirsiniz ya da devamlı save yapabilirsiniz. Arkadaşlar Share As dediğimiz bir kısım ise çalışma dosyasının tamamını göndermenize yarar. Bunu gerçi genelde herkes bilmez. Tüm dosyalar, işte bütün shape file'ler, tüm raster verileri göndermenize yarar. Bunu mesela başka birine yollayacaksanız buradaki sistemi kullanıp gönderebilirsiniz. Ben buraları rastgele verdim ama siz doğruca doldurmanızda fayda var. İşte ismini, tagleri falan buradan yazarsınız. Ek dosyalar varsa analizden de bakarsınız. Share dediğinizde buraya otomatik olarak atacaktır arkadaşlar. Eğer başka bir yere gönderecekseniz verileri tek tek de çağırmak istemiyorsanız, kendiniz atmak istemiyorsanız buradan yapabilirsiniz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar MPK olarak attı buraya. Devam edelim. Evet, data dediğimiz kısım zaten verileri aktaracağınız kısım, işte buradan shape file'ler, raster file'ler, işte CSV dediğimiz Excel verilerini atabilirsiniz. Buradan base map'ı seçebiliriz. Base map dediğimiz altlık veriler. Buradan mesela haritalardan OpenStreetMap olsun, terrain dediğimiz zemin yapısını içeren bir altlık harita olsun. Buradan koyabilirsiniz. XY data dediğimizde Excel falan dosyanız varsa koordinatlı, ArcGIS'e atmak için kullandığınız X kısmı X, Y kısmı Y, Z kısmı da Z koordinatını içeren, buradan da koordinat mesela WGS 84 olarak alınmış koordinatını da oradan seçmenizde fayda var. Gördüğünüz üzere verimizi attık. Koordinatsız olduğu için nerede olduğu gözükmüyor.
Page and Print Setup dediğimiz arkadaşlar çıktı alacağınız sayfanın boyutunu belirliyor. Yani A3 yaparıp landscape dediğiniz yatay olarak altta da landscape scale ile bastığımızda da tamamen ortalayacaktır. Bunu istediğiniz gibi de büyütebilirsiniz. Buradan harita oluşturuyorsunuz zaten. Burada gördüğünüz harita, diğeri de çıktı haritası. Print Setup'tan da görebilirsiniz arkadaşlar. Export Map dediğimiz arkadaşlar haritayı export etmemize yarar. O biraz önceki yaptığımız haritadan, yani layout kısmında oluşturduğumuz haritayı buradan çıktı olarak alabilirsiniz. PNG olsun, JPEG olsun. Ben PNG kullanıyorum genelde. Size de tavsiye ederim. Şu an haritamız olmadığı için herhangi bir şey. Sadece Türkiye haritası gözüküyor. İllere göre ayrılmış. Diğerlerinde de çok bilmemize gerek yok. View kısmında geri alma özelliklerimiz var. Hatalı bir şey yaparsak geri alabilirsiniz. Buradaki View, Data View burası oluyor. Layout kısmında diğer haritanın çıktı aldığımız yer arkadaşlar. Diğerleri çok kullanılacak şeyler değil. Kullandıkça buradan bookmark dediğimiz nokta atıyoruz arkadaşlar. Daha sonra geri gelmek için. Data frame dediğimiz arkadaşlar. Mesela konum haritası yapacağız. Lokasyon haritası. 3 tane harita koymayı düşünüyorsunuz. 3 tane çerçeve oluşturuyorsunuz buradan data frame. Hepsiyle ayrı çalışıp mesela birinde tüm Türkiye, diğerinde illerin olduğu yer, diğerinde de direkt çalışma alanınızı içeren bir data frame atabilirsiniz. Böylece güzel bir lokasyon haritası oluşur. Buradan title atacağız arkadaşlar. Yani harita başlığımızı buradan yazabiliriz ya da her bir data frame'in başlığını yazabilirsiniz. Dynamic Text dediğimiz devamlı değişen, yani mesela koordinat sistemini göstermenize yarayacak. Mesela WGS 84 olduğunu, derece olduğunu gösteren harita. Buradan kuzey oklarını atacaksınız istediğiniz gibi kuzey okunu yaparken. Orayı kullanacağız. Alttan ölçek kısmına geliyoruz. Ölçek kısmını atalım. Buraya mile'lık kilometreye çevirebilirsiniz. Buradan da arkadaşlar mesela 1 bölü 15 milyon ölçekli mi olmuş? Öyle bir şey olmuş. Onları da bak tekrar detaylı olarak anlatacağım. Buradan arkadaşlar Select by Attribute'dan attribute yani öz niteliklerdeki veriyi çağırmanıza yarıyor arkadaşlar. Mesela FID'den gidelim, herhangi örnek gösteriyorum. FID seçip eşittir deyip buraya arkadaşlar 3 ya da 4 yazarsanız bunu çağıracaktır ama şu get unique value'dan da direkt o FID'yi seçtiğimiz için get unique value dediğinizde çıkacaktır. 4'ü seç dediğinizde 4'ü seçti ama aktif olan en alttaki olduğu için bizim açtığımız en üstteki olacaktı. Burayı seçti. Ama biz üsttekini aktif hale getirelim. Artık üsttekini de seçebiliriz. Hemen tekrar bir bakalım.
FID eşittir 3 diyelim ve seçti. Bu çok işinize yarayacak arkadaşlar ileride. Buradan işte illeri seçebilirsiniz, ilçeleri seçebilirsiniz. Başka şeylerde de çıktı alırken de kullanılabiliyor. Buffer dediğimiz arkadaşlar bir tampon bölge oluşturuyor. Clip dediğimiz kesme, intersect kesişim, union birleştirme, merge üst üste bütün verileri birleştirme, dissolve da aynı attribute'dekileri birleştirmenize yarayacaktır. Search for Tool dediğimiz bu tool'ları arama butonu arkadaşlar. Toolbox dediğimiz bunların tüm analiz tool'larının olduğu kısım. Search kısmını kullanırım ben genelde. Burada çünkü tool'lardan bulmak biraz zor. Model Builder var mesela arkadaşlar. Bunu da bilmenizde fayda var. Aynı işlemleri çok kısa sürede yapabilmenizi sağlar arkadaşlar. Mesela clip yapacaksınız, sonra merge yapacaksınız, sonra projeksiyon değiştireceksiniz. Birkaç işlem daha bunu koyduğunuzda tek tuşla bütün verilerinizi aynı anda bu analizlerden geçirecektir saniyeler içinde. Kendiniz uğraşsanız dakikalar, saatler sürebilir bunlar. Buradan klipi seçip verinizi bağladıktan sonra işleminiz hazırdır arkadaşlar. Hatta çalışıyor şu an. Burayı da yaptık. Customize kısmından arkadaşlar toolbox'ları seçebilirsiniz. İşinize yarayan bir toolbox varsa koyabilirsiniz ya da işinize yaramayanları çıkartabilirsiniz. Bu draw'lar, editörler, image classification, layout, snapping, bunlar benim kullandıklarım. Size de tavsiye ederim. Buradan arkadaşlar burada ArcMap Options kısmından bir dakika. Buradan arkadaşlar extension kısmını açmanızda fayda var. Eğer onlar açık değilse analizleriniz olmayabilir. Bir de arkadaşlar bu mouse'lar ortadaki tuşu kullandığınızda zoom out yapıyor. Normalde içeri girmesi gerekirken oradakini zoom in olarak seçmenizi de tavsiye ederim yani. Mesela soldaki table content'i kaybettiğinizde arkadaşlar Windows'a gelip Table of Content dediğinizde soldaki pencere açılacaktır. Başka neler var? Katalog kısmına bakalım. Katalog kısmı arkadaşlar tüm verilerinizin olduğu yer. Buradan dosyanızı açıp sürükleyip ArcGIS'e atabilirsiniz. Mesela ana ülke sınırının olduğu veriyi de böyle atabilirsiniz. Oldukça işinize yarayacak kısımlar. Search kısmı analizlerin olduğu kısmı, yani buradaki clip kısmını yaptığımız yer. Image Classification'da image analizleri de image analizlerin yapıldığı yerdir arkadaşlar. Tüm Türkiye'nin olduğu yer. Burada turn off dediğimizde tüm verileri kapatır. Turn on dediğimizde tüm verileri açar. Tabi bu frame boyu bazlı olacak.
Expand dediğimizde de açacak. Collapse dediğimizde kapatacaktır arkadaşlar. Bunları da bilin. İleride işinize yarayacak arkadaşlar. Data frame kısmında da mesela decimal degree var. Burayı metre yapabilirsiniz. Yani ana pencerenin gösterme şeylerini görüyorsunuz. Ben metre olarak çalışırım genelde. Buradaki arkadaşlar ölçeği sınırlayabilirsiniz ve hiçbir şekilde değişmez. 10.000 yaparsınız. Hiçbir şekilde ölçeği değiştiremezsiniz 15.000, 20.000. Bu özellikle çıktı alırken bu yöntemi kullanabilirsiniz karışmaması için. Ama harita yapımında, yapım aşamasında otomatiği seçin. Buradan arkadaşlar koordinat sisteminden koordinat sistemini, bunların hepsi zaten zone kısımları falan Drive linkinde var. PAFTA indeksinden bakabilirsiniz zoom'la zone'lara. Zoom to layer yaptığınızda direkt veriye zoom yapar. Bu küçük bir alanda da olabilir ya da böyle tüm Türkiye boyutunda da olabilir. Ona da dikkat edin. Başka zoom kısmından arkadaşlar çerçeveyi alıp zoom yaptığınızda direkt o noktaya odaklanacaktır. Gördüğünüz üzere yaklaştı. O dünya topuna bastığınızda soldaki çerçevedeki en büyük boyuta göre odaklanır. Yani tüm Türkiye olduğu için tüm Türkiye odaklandı. Tüm dünya olsa tüm dünya olurdu. Ya da bir il bazında olsaydı en büyük veri il bazını alacaktı. Bunlar da yaklaşıp uzaklaşmanıza yarayacaktır arkadaşlar. Bu seçme kısmında da işte kare şeklinde, dikdörtgen şeklinde, poligon şeklinde, dairesel olarak seçmenize yarayacaktır. En çok kullanacağınız tool'lardan biri de budur. Clear dediğinizde de tüm seçimleri temizler arkadaşlar. Bu mouse kısmı da arkadaşlar bu drawing kısmından çizdiklerinizin seçmenize yarar. Diğer kısmı poligonları, vektör verileri seçerken bu kısımda çizimlerinizi yarayacaktır. Burada bir de layout'a bir gidelim isterseniz. Layout'a geldik. Mesela lokasyon konum haritalarında haritaya zoom yapmayı gösteren bir efekt var. Mesela buradan line'ları çizdiğinizde bunun bir iç sarısını bir yok edelim. Hatta kırmızı falan da yapabilirsiniz. Daha net gözüksün isterseniz. Line'lardan da dış çerçeveyi atabiliriz. Bu çerçeveyi arkadaşlar çizip direkt kesme işlemini de orada yapabilirsiniz. Mesela DEM indirdiniz. Bir alanı kesmek istiyorsunuz. Tekrar shapefile falan oluşturmanıza gerek yok. Buradan bir kare çizin, dikdörtgen çizin. Sonra direkt ona göre kesersiniz. Hiç uğraşmanıza gerek yok. Shapefile oluşturayım falan. Buradan arkadaşlar yazının fontuyla oynayabilirsiniz. Kalınlığıyla, inceliğiyle oynayabilirsiniz.
Bu arkadaşlar dediğim gibi e-kitabı Drive linkinden indirebilirsiniz. Katıl üyesi olmanız lazım öncelikle. Her hafta bir video yükleyeceğim. CBS uzmanlık eğitimi dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.